Bugün sizlerle beraber Kenji'yi kasıyorum arkadaşlar. En son video dışında ben Kenji'yi çıkarmıştım arkadaşlar. Kostüm de vardı bende. Hatta o yüzden Kenji'yi kasıyordum arkadaşlar. Şimdi Ömer var yanımda arkadaşlar. Ömer'le beraber hesaplaşmada Kenji'yi kasacağız arkadaşlar. Bunu bir seri haline getireceğim arkadaşlar. Kenji'yi şu an bu videoda hedefim Kenji'yi 500 kupa yapmak arkadaşlar. Başlayalım. Ömer buradan sanırım Daryl almış Ömer'de. Hemen başladı. Ömer Surge almış arkadaşlar. Şak şak şak. Şuradan da şunu kestik miydi? Lan ya, yanlışlıkla şey yaptım. Şuradan girelim. Oğlum ne ara öldüm? Şöyle yükünü de aldık Ömer'in. Scatman. This is Catman. Oo, Zuzu da oğlum bunu biçim bir şeydir lan. Ömer orada arkadaşlar. Onlarla baş başa bıraktık ama tabii ki de desteğe gideceğim. Şu Zuzu'yu da keseceğim. Arkadaşlar helal olsun be Ömer'ime. Ömer'im kaç, Ömer'im kaç, Ömerişko kaç, Balişko, Ömerişko. Arkadaşlar bu maç birazcık saçma oynadım. Kabul ediyorum. Ömer niye çıktı lan? Oo, Ömer Edgar aldı beyler. Arkadaşlar bu arada kasmamı istediğiniz başka karakter varsa eğer like atıp abone olup yorumlara yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yorumlara Kenji yazanların yorumuna kalp bırakıp sabitleyeceğim arkadaşlar. Şu Gale'le hiç uğraşmayacağım. Helal olsun Ömer'ime ya. Arkadaşlar ya. Oynayamadım bir türlü, neyse. Şimdi halledeceğim ben. Merak etmeyin. Arkadaşlar burada her gün saat 2'de ve 5'te video yayınlıyorum. Onu da söyleyeyim.
Only my heart is stronger than my brain.
Şöyle bir, şöyle de iki. Arkadaşlar çok kolaydı bu arada. Şu yükü de alalım biraz. Oo, Ömer'ime helal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta yeni bir sezon açıldı.
Time to chop and grow.
Yok bro. Bro sıkıntı arkadaşlar. Sen niye oraya gitmiyorsun Ömer? Ömer de pusuyordu. Ömer kaç, Ömer kaç. Ömer grip alırsın ya. Arkadaş şaka gibi ya. Ömer hadi. Ömer'cim. Ömer.
I fear nothing.
Ömer. Ömer ne oldu?
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Savaşıyor diyor arkadaşlar.
Feel the buzz.
I always get my mark.
Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim maalesef. Ömer'cim. Arkadaşlar ben şimdi birazdan bu turdan sonra eğer hala savaşıyor falan derse işte sıkıntı olursa ararım olmadı Ömer'i.
I have found the way of the samurai.
Arkadaşlar, bu arada yorumlara kasmamı istediğiniz, kasarken de seri yapmamı istediğiniz oyuncular veya oyunlardan varsa yorumlara yazmanız ve like atıp abone olmanız yeterli. İsteğiniz gerçekleşir.
I have found the way of the samurai.
Evet. Öleceğini biliyordum bu arada arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim de. Oto ne ya? Tövbe tövbe.
Only my heart is stronger than my brain. Loyalty and duty.
Bunlar savaşıyor diyor. Savaşmıyor diyor. Bakın. Arkadaşlar, bir saniye, ben bir kaydı durdurayım. Ben bir Ömer'i arayayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir sorun yaşadık. Ömer bir sorun yaşamış arkadaşlar. Ben de tam anlamadım ama arkadaşlar maalesef Part 2'ye bırakmak zorundayız. Çünkü Ömer'le planlamıştık. Part 2 de bugün saat 5'te gelecek arkadaşlar. Kaçırmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız da ilk siz haberdar olursunuz.